Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fernbus D L C'sindeyiz. Yani Fernbus D L C ne o ya? Az daha söyleyecektim ha. Abi şu videolara girmek niye beni bu kadar bitiriyor ya? Niye ben stres oluyorum? Niye böyle bir durum var? Fernbus Simülatör'deyiz arkadaşlar. Futbol D L C'sindeyiz. En son biliyorsunuz ki şu, şöyle göstereyim. Şu takım otobüsünü, o takım otobüsü ne biçim duruyor lan orada öyle. Her neyse, onu oraya park edip gelip de şu otele girememiştik. Sorunu çözdük. Yani bu şeyin bug'ları olduğunu söyledim zaten size. Şöyle otele geldik kaldık. Evet, oyun bug'da, görüyorsunuz otobüs nasıl duruyor burada. Ee, otobüsten inmeden daha önce izleyen bölümleri arkadaşlar varsa yerini göstermiyordu. Otobüsü meğer gelip benim buraya park etmem gerekiyormuş. O zaman otele rezervasyonunu kabul ediyor. Bunu çözdük. Şimdi oyunun bug'ı şu. Otobüsü bıraktığımız yerde alamıyoruz. Biz neredeyiz? Otobüs nerede? Oyunu yükleyince böyle bir saçma sapan şekilde bu arabayı buraya atmış. Neyse, bunu geçtik. Tren istasyonuna gidip futbolcuları alacağız arkadaşlar. Ben şu önümü görmüyorum ki ya. Zıplayıp da bindim arabaya. Var mı böyle bir şey? E şimdi nasıl olacak bu abi? Şimdi ayıkla pirincin taşını. Bagajlarla işimiz yok. Ön kapıyı aç, arka kapıyı aç. Karanlıkta arıyorum. Ben şimdi o sorunu çözeceğim arkadaşlar. Siz canınızı sıkmayın. Şöyle yapıyoruz. Abi oyunun bug'ı var yani. Ben ne yapayım? Şimdi altını vuruyorsun da abi. Bu benim yüzümden olan bir şey değil ki ya. Ben buraya tuş atamamışım mı lan?
Heh. Tamam, bunlarla işimiz yok. Bunlarla işimiz yok. Ayna ısıtmalarla falan da işimiz yok. E tamam. Sorun yok. Biz devam edebiliriz. Devam edemeyiz. Şimdi futbolcu alıp tren istasyonuna mı getireceğim? Yoksa otele mi getireceğim? O kısmı muamma arkadaşlar. O kısmı bilmiyoruz. Yani çok karışık bir durum var. Tren istasyonundan futbolcuları nereye getireceğimi inan bilmiyorum yani. Çaylar. Otele giriyorsunuz. Alarm kuruyorsunuz. Mesela işte yedide, sekizde, dokuzda, onda kaçta kalkmanız gerekiyorsa alarmı kuruyorsunuz. Alarm saati geldiğinde yani uyku moduna geçiyor. Alarm çaldığında tekrar otobüsün önünde çıkıyorsunuz. Öyle otele gidip de ben battaniye istiyorum falan yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Buralara o iş peşinde gelmeyin. Abinizden tavsiye. Bu konuda anlaşalım. Burada lamba varmış. Ya ben abi trafik canavarıyım ben ya. Dortmund kulübünün yerine olsam yani altımdan otobüsü alırım. Bu nedir abi? Böyle bir park şeyim var. Şekli şemalim var. Yandı mı lan? Yok, yanmadı.
Abi gelen giden de yok ya. Niye uğraşıyoruz ki biz? Lan salak o. Geçmezsin herhalde dedim. Geçmedi. Evet arkadaşlar, tren istasyonu burası belli oldu. Yolcuların binmesine mi? Ha, oyuncularınmış. Klasik ekran görüntüsü zamanı. Şöyle arkadaşların binmesine izin verelim. Animasyon yok. Burada sorun var aslında yani. Animasyon yapılabilirmiş aslında. Binme inme animasyonu. Ey T M L Studio. Neden binme inme animasyonu yok? Oğlum bak çok çeneniz çıkmasın. Zaten zırt pırt yeniliyorsunuz. E, otel burada. Biz niye düz gidip almadık? Arkada gürültüye bak. Sanki anasını satayım. Ligi lider bitirmişler de Şampiyonlar Ligi finaline gidiyorlar. Maç kazanmak yok, bir şey yok. Ha, stadyuma geldik. Eyvah, ben bu hatayı yapmasaydım iyi. Neyse. Tamam. Tam Nürnberg stadyumuna sürdük abi. Gerizekalı değiliz. Bunu anladık. Ha, bir dakika. Bu arabayı ben nereye park edeceğim? Ya bu bunu gösterdiğine göre büyük ihtimalle buraya gireceğiz. Ama bunun girişi yok ki. Yani buradan giriş bir şey yok. Oradan da olmadığına göre.
Ya illa inip bakacaksın yani. İşte bunun bu şeyi var ya, bug'ı var. Bunu T M L'ye bir mail atmak lazım aslında. Bak ben size dedim, oyuncuların inmesine izin ver diyor. Gördünüz mü? Ha, biz şunu bir kilitleyelim. Sen boşa geç. Gidelim abi, maçımızı izleyelim. Nasıl oyuncuların inmesine izin ver lan? Oğlum insene. Allah Allah ya. Böyle araba mı park edilir lan? Ha, biz gıcıklık yap ters yanaştık diyen bu. Ulan arka farlar önden daha çok aydınlatıyor. Tabi bu da ben size söyledim ya, çok bug'ı var onun. Evet gençler, maçı izlemeye gidiyoruz. Gidelim izleyelim maçımızı. Nürnberg maçı, bakalım ne olacak. Bu sefer kazansalar bari ya. Yoksa bana ilallah geldi.
Oğlum hepsini geçtim. Dortmund'a gittiğimizde otobüsü falan taşıyacaklar, öldürecekler biz diye korkmaya başladım ya. Ne kadar güzel. İlk yarı sıfır sıfır. Hele şükür bir sıfır öndeyiz. Nürnberg bizimkilere yeniliyorsa arkadaşlar demek ki bunlar daha bok. Bizim takım bok. Bunlar daha bok yani. iki sıfır oldu. Bitir artık hoca. Hoca bitti hoca. Hadi. Bitti hoca artık bitti. Yılmaz Vural gibi. Hoca bitti bitti hoca bitti. Şimdi akıllarda tek bir soru. Bunları biz trene mi bindireceğiz? Dortmund'a biz mi götüreceğiz? Haftanın sonuçları. Bununla işimiz yok. on üçüncü sırada. Nürnberg nerede lan? Nürnberg bizden bokmuş oğlum. Neyse. Boş verin. E, otobüse bineceğiz. O kısmını biliyoruz da bize nereyi kakalacaksın? O kısmını bilmiyoruz. Abi sen niye havada duruyorsun? Allah Allah. İlginç. Neyse siktir et.
Kendi stadyumuna geri dön. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar kendi stadyumumuza dönmeyi bir sonraki bölümde yapalım. Çünkü kendi stadyumumuz elli dakika sürüyor. O yirmi dakikada buradan var. bir saat on dakikalık bir video çeker, çıkar bize buradan. Ee, bir sonraki videoda artık Dortmund stadyumuna dönelim. Arabamızı yıkatalım. Şey yapalım. Böyle böyle ilerleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.